Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işlerine Eylül ayında 16.819 TL para ödemesi yapılacaktır. Çağlar kardeşimizin yazısını sizlere sunuyoruz. Bu yazılara ulaşmak isterseniz web sitemiz memurlarahaber.com'dan bu yazılara 7/24 dilediğiniz saatte ulaşabilirsiniz. Web sitemiz 7/24 yayındadır. Kamu işlerine özel haberler yapmaya devam ediyoruz. Ara ara web sitemizi YouTube'dan, TikTok'tan çıkın. Web sitemize gelin arkadaşlar. Memurlarhaber.com web sitemizin adı. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kamu kurumlarında çalışan işçilere yılda 2 kez ikramiye ve yılda 4 kez de tediye ödemeleri yapılmaktadır. SGK işleri hariç. Bu Eylül ayında ise kurumların çoğunda ikramiye ödemeleri yapılacaktır. Dün Milli Eğitim Bakanlığı işlerine ikramiyeleri hesaplamıştık. Onu da videosunu kanalda yaptık. YouTube kanalımızda vardır. Habire de web sitemiz memurlarhaber.com'da duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi web sitemizi ara ara ziyaret ederseniz bu tarz haberlerin hiçbirini kaçırmazsınız. Özellikle de kamu işçisiyseniz. Bugün de Eylül'de ikramiye ödemeleri alacak kamu işlerinin ikramiye ödemelerine bir bakalım dedik. İkramiye brüt 25.013 TL, %20 vergide net 16.819 TL, %27 vergide net 15.330 TL. 14 Eylül'de ödenecek 30 günlük ikramiye tutarı bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Vergi istisnası uygulanmamıştır. Eğer vergi istisnası uygulanırsa 17.103 TL'ye çıkacaktır. Bilginiz olsun. Aralık ayında ise bütün kamu işlerine tediye ödemesi de yapılacaktır. Orada da %27 vergi dilimine göre yapılacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Kamu işçisiyseniz kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Videonun altına linkini ekledim. Tıklayın. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını takip edin arkadaşlar.